İbrahim Karagül. Çatışma İstanbul'da, Kahire'de değil, Paris, New York sokaklarında olacak. A B D'deki tartışma Biden-Trump kavgası değil. Kongre baskını, iç çatışma, iç terör, toplumsal bölünme, milli birlik çağrıları, tehdidin içeriden kaynaklanması, devlet çok uluslu şirket hesaplaşması öyle basit bir başkan değişimiyle sınırlı kriz değil. Dünyanın heyecanla, şaşkınlıkla izlediği A B D gücünü, itibarını, kredisini, büyüsünü yerle bir eden bunalım çok daha derin, çok daha geniş ve dünya siyasi tarihinde büyük bir kırılmanın öncü sarsıntıları. Avrupalı siyasetçiler iç savaş tehlikesi, dış müdahale diyor. Avrupa başkentlerinde, şehirlerinde başlayan sosyal tepkiler, sokak gösterileri ve çatışmaları, kitlesel öfke sadece Covid on dokuz salgını kısıtlamalarına yönelik tepki değil. Hollanda'da, İspanya'da, Almanya'da, Belçika'da gördüğümüz, yarın Avrupa'nın birçok kentine yayılabileceği öngörülen tepkiler sadece salgınla bağlantılı değil. Avrupalı siyasilerin, devlet iktidar alanını temsil edenlerin iç savaş çıkar, dış müdahale var gibi kavramları, söylemleri bu kadar açık ve rahat konuşabiliyor olmaları, bu yönde endişeye kapılmaları konjonktürel bir durum değil. Fakir ülkelerin değil, refah ülkelerinin şehirleri karışacak. A B D'de başkan değişti, yarın dünyada salgın da bitecek. Bunların duracağını mı sanıyorsunuz? Kitlesel öfkenin o zaman da başka gerekçelerle harekete geçmeyeceğini mi sanıyorsunuz? Bugüne kadar İslam şehirlerinde, ülkelerinde gördüğümüz toplumsal travmaların, iç gerilimlerin, kimlik çatışmalarının, refah krizlerinin yirmi birinci yüzyılda Batı başkentlerini, şehirlerini vurmayacağını mı sanıyorsunuz? Artık fakir ülkelerin değil, refah ülkelerinin kriziyle yüzleşeceğiz. Çünkü ürettikleri siyasi söylemler ve sistemler, ekonomik düzenler ve vaatler, toplumsal değerler ve iddialar çöktü. Geriye sadece bu büyük çöküşün hazmedilmesi kaldı. Artık dünyaya vaatleri olamaz. Hayat tarzı, illüzyonu bile bitti. Batı dünyaya, insanlığa, kendi ülkelerine ve vatandaşına bir şey vaat edemez oldu. Kimseyi ikna edemez, yönetemez, yönlendiremez, küresel ölçekte dalga oluşturabilecek motivasyon üretemez oldu. Eskidi, tükendi, inandırıcılığını, güvenini kaybetti. Sömürgeciliğin başlangıcından beri her milletin, ülkenin kaynaklarını yağmalayıp onlara hayat tarzı sevdirme gücünü ilk kez kaybetti. Ve en önemlisi de yüzyıllardan sonra ilk kez Batı'nın küresel saltanatına hayır diyen, dünya düzenine boyun eğmeyen başka bir dünya öneren ülkeler bu kadar güç kazandı. Batı beş yüz yıl sonra ilk kez bu kadar tehlikeli meydan okumayla yüzleşti. Batı beş yüz yıllık siyasi tarihinde ilk kez bu kadar tehlikeli ve caydırıcı meydan okumalarla yüzleşiyor. Onların üstesinden gelebilecek siyasi akla, güce, ikna yeteneğine sahip olmadığını keşfetti.
Bu yüzden de dünyayı toplayıp içeriği ayakta tutan, zenginlik ve gücü tek eline alan yöntemler artık geçerli değil. Teknoloji farkı, bilgi açığı, insan kaynağı alanında artık rakipsiz değil. Üstelik bu rakipler güvenlik ve zenginliğe çok hızlı ulaşıyor. Çok kararlı hareket ediyor, çok büyük hesaplarla yol alıyor. Derin siyasi geçmişlerinden çok güçlü ilhamlar alarak meydan okuyor. Hepsinde ortak olan şey Batı'nın tek yanlı küresel hakimiyetine son vermek. Bu konuda bir konsensüs, bir ortak bilinç, amaç artık gizlenemez durumda. Artık Batı için dünyanın sonu inancı ortak bir kanaate ulaşmış durumda. Batılı küreselleşme sona erdi. Büyük bir deprem yaklaşıyor, dünya yarına hazırlık yapıyor. Çünkü hepsinin ödediği bir bedel var. Çoğunda sömürge hafızası bir siyasi iddiaya dönüşmüş durumda. Çoğu kaynaklarının yağmalanmasına bir daha asla izin vermeyecek. Hepsi batılı hayat tarzının bir yanılsama, yalan ve Atlantik dünya düzenini ayakta tutmaya ayarlı olduğunu biliyor. A B D ve Avrupa'nın tartışılamaz gücünü sorgulayanlar, Batı eksenli küreselleşmenin artık sona erdiğini biliyor. Buna hazırlanıyor, yarının dünyasını kurguluyor, ona göre pozisyon alıyor. Küresel ölçekte bir deprem yaşanıyor. Yeryüzünün tamamı büyük sarsıntılara, güç kaymalarına, çöküşlere, yeni yükselişlere, yeni yıldız ülkelere hazırlık yapıyor. Zihin haritaları değişti ve her şey değişecek. Artık siyasi dil, kimlik, taraf olma kavramları değişti. Çoğunun bir anlamı bile kalmadı. Güç, iktidar ve bunların kullanım araçları değişti. Çünkü zihin haritaları değişti, bu değişince de dünyada her şey değişecek demektir. A B D ve Avrupa'nın Roma İmparatorluğu tezleri yirmi birinci yüzyılda olmayacak. Yeni imparatorluklar doğudan yükselecek, kendi ülkelerini, toplumlarını, düzenlerini ayakta tutmak, aralarındaki ilişkinin birinci ve ikinci Dünya Savaşlarındaki gibi yeni bir Batı İç Savaşı'na dönmemesi için uğraşacaklar. Doğu'nun eski imparatorlukları yirmi birinci yüzyıl silahlarıyla dönüyor. Zihinlerindeki Batı imajı, inancı büyük sarsıntılar yaşayacak. Dikkatler, beklentiler dünyanın yeni merkezlerine yönelecek. En azından bu dengelenecek, Batı tek adres olmaktan çıkacak. Çünkü Doğu'nun büyük imparatorlukları, medeniyet kimlikleri yirmi birinci yüzyıl silahlarını kuşanmış olarak çok daha cesurca sahneye geçecek. Türkiye'de hafızamızın algılayamadığı, kavrayamadığımız gerçek bu. Hala birilerinin A B D ve Avrupa'dan vesayet arayışlarının, iktidar satın alma girişimlerinin, Biden'dan Türkiye'ye müdahale beklentilerinin sebebi bu körlük.
Stres ve öfke Batı'nın şehirlerini patlatacak. Ne garip, onlarca yıldır bizim şehirlerimiz, ülkelerimiz için öngördükleri güvenlik ve çatışma stratejilerinin tamamıyla şimdi kendileri yüzleşiyor. Elbette biz bu yaşananları hiçbir zaman unutmayacak, belleklerimizden silmeyeceğiz. İntikamcı değil ama gerçekçi olarak yeni dünyada yerimizi belirleyecek, bütün tedbirleri alacak hazırlıklarımızı yapacağız. Bugün A B D ve Batı şehirlerinde işaretlerini gördüğümüz şey, o büyük stresin, sıkışmışlığın patlayacağına dönük işaretlerdir. Dünyadaki güç hareketliliği bu şehirleri patlatacak, kitlesel öfke ve huzursuzlukları tahrik edecek. Çatışma İstanbul'da, Kahire'de değil, Paris, New York sokaklarında olacak. A B D ve Avrupa ülkelerinin tamamının dış müdahale ifadelerini sıkça kullanmaları, onların da bu gerçeği algılamada bir siyasi körlüğe saplanıp kaldıklarına işaret ediyor. Dünyanın bu yönelimi bize, sosyal patlamaların Kahire'de, Karaçi'de, Tahran'da, İstanbul'da değil, Paris'te, Berlin'de, Madrid'de, Brüksel'de, New York'ta yaşanma ihtimalinin ne kadar yüksek olduğunu haber veriyor. Türkiye bunlara hazır, peki siz hazır mısınız? Türkiye işte bu yeni dünyaya hazırlık yapıyor. Kendini buna göre kuruyor, savunma kalkanlarını, bilgi ve teknoloji devrimini, en önemlisi de siyasi bilinç devrimini bu yüzden besliyor, güçlendiriyor. İçeride anlatamadığımız bu. Bu mücadeleye, hesaplaşmaya hazır olmalarını beklediğimiz bazı kesimlerin sahadan kaçması sonrası gerçek Türkiye mücadelesinin arınmasına tanık oluyoruz. Bu bir zayıflık değil, güç kazanımıdır, kalelerin sağlamlaştırılmasıdır. Türkiye her şeye hazır. Öyle batıdan gelecek rüzgarlarla savrulacak bir ülke hiç değil. Onlar kendi dertleriyle boğuşurken biz büyük yürüyüşü devam ettireceğiz. Peki siz buna hazır mısınız? İbrahim Karagül.